Boulderhane'ye geldik tırmanış için. Baya güzel bir yere benziyor. Daha çok başlamadık. Başlangıç seviyesiz, ben biliyor musunuz bilmiyorum. Dağcılıkla ilgileniyorum biraz, o yüzden ileri seviye kaya ve buzu tırmanışı öğrenmem lazım. Yani çok ileri seviye olmasa da. Şimdi işte baktım nerede eğitim alabiliriz, nerede tırmanış kulübü var. Metro City'de hem bizim Be Health'in altındaymış, bayağı ulaşımı da kolay oluyor okuldan. Geldik. Valla başlangıç seviyesi şeyleri deniyorum ama herhalde 2-3. Seviye kadar şeyleri denemeyi planlıyorum. Bilmiyorum, göreceğiz. Baya güzel duruyor. Bittikten sonra zaten tekrar klipleri falan koyarım. Burada çıktım. Bittikten sonra tekrar deneyimlerimi paylaşacağım. Ve çok pahalı değilmiş. O yüzden gelinebilir gibi duruyor yani. Şimdilik en azından. Şimdi çıktık Boulderhane'den. Ya bir tane 4 seviye yapabildim ama zordu. Bir daha tekrar geleceğim. Forearmlarım inanılmaz yoruldu yani. Harbi düşündüğümden çok daha yorucu bir şey. Uzun süredir parmaklarımın bu kadar acıdığı herhangi bir zaman hatırlamıyorum. Ama çok keyifliymiş. Kesinlikle bir daha geleceğim. Şimdi de çıktım. Bir yerde bowluyorum. Yani bowl da bu arada dışarıda yiyebilirsiniz. Bayağı sağlıklı yani şöyle. Çıtır tavuk falan aldım. Protein yüksek, kalorisi düşük bir şey olacak. Tadı da güzel gibi duruyor yani. Neyse, Boulderhane'ye siz de gidebilirsiniz. Harbi beğendim. Yani bir reklam yok ama güzel bir yermiş. Bir dahaki klipte tekrar görüşmek üzere. Ya şimdi tırmanıştan geri geldim. Gerçi bilmiyorum, aradan belki fark etmişsinizdir. Bayağı böyle bir sürü gün geçti. Ben sonra bir kere daha gittim. Çünkü hem o gün çektiğim kliplerde böyle bir kötülük olmuş. Yani klipleri çok beğenemedim daha doğrusu. Hem de çok keyifliymiş. O yüzden biraz daha gitmek istedim ki yüksek ihtimalle üyelik yaptırmayı da planlıyorum. Ki Daha sonralarda da gideyim. Yüksek ihtimalle upper çıkışı giderim. Zaten sırtım fazla güçlü olduğu için genelde sırttan değil, teknikten ve parmaklarımın güçsüzlüğünden bir yerlere tırmanamıyorum. Bir önceki gittiğimde bir tane 4'e ve böyle bir iki tane 3'e tırmanmıştım. Bu gittiğimde bir sürü 4'e tırmandım. 5'lere tırmanmayı denedim. Beceremedim. Ama eminim ki böyle bir iki defa daha gittiğimde o 5'lere de rahatlıkla çıkabileceğim ki çok keyifliymiş yani, bilmiyorum. Belki günlük girişle gidip hepinizin denemesini öneririm ki salon fiyatı da gayet ucuz günümüz standartları için. Yani yıllık üyelik öğrenciyseniz 16.000, hatta peşin daha bile ucuza geliyor. O yüzden bakıldığında İstanbul için çok ucuz bir fiyat ki salonun içinde ağırlık çalışabileceğiniz bir alan da var. Yani bayağı reklam gibi oldu ama harbi reklamlıktan değil, gerçekten salonu beğendim. Konum olarak da Levent metrosu çıkışında olduğu için gayet ulaşabilir hem bizim salonun altında. Ben de yüksek ihtimalle gitmeye devam ederim diye tahmin ediyorum. Cidden çok keyifli ama ya iki tane climbing postu beğendim böyle rock climbing ile alakalı, işte bu bouldering ile alakalı. Bütün ana sayfam TikTok, Instagram sadece tırmanış videoları çıkıyor. Bütün ana sayfalarım ele geçirdi. İnanılmaz sinir oldum. Asla gitmiyorlar. Eski ana sayfamı geri istiyorum. Çok garip bir durum oldu. Ama neyse, dediğim gibi çok keyifliymiş. Hepinize öneriyorum. Spor çıkışta keyifli oluyor yani parmak çalışmak falan da. Ellerim biraz acıyor ama dediğim gibi çok keyifli. Bir gün denemenizi öneririm yani. Boş bir günde arkadaşlarınızla gidebilirsiniz. Güne çok mutluluk verici bir kargoyla başladım. Harbi hoş oldu yani. Hani. Bir süredir Iron Athletics Club'la çalışmak için hazırlanmaya çalışıyoruz ama böyle sürekli kargoda problemler falan çıktı. Şimdi ancak kargo elime ulaşabildi. Bu arada kodumuz OBEZ, şimdiden söyleyeyim. Şimdi bir iki tane tişört aldım. Bu en beğendiklerimden bir tane şu an. Çekemem. Birazdan daha düzgün çekeceğim. Ya, bilmiyorum, ürünler kaliteli gözüküyor en azından. Benim de hoşuma gitti. Ben zaten bir tık daha oversize giyinmeyi seven biriyim. Eşofmanlar kalmamış. Onları gerçekten çok istiyorum. Eşofmanlar cidden çok hoşuma gitti çünkü. Bu şu an tişört ve altımda şort var ki çoraplar da gayet rahat. Güzel. Çorapları da giydim yani. Bilmiyorum, çorapları da beğendim. O yüzden hoş bir güne başlangıç oldu. Şu an üstümdeki kombini de göstereyim fakat yapılabilecek bir sürü kombin var. Yani böyle zaten bir iki tane takım, bir sürü şey aldım. Onları da ilerleyen günlerde zaten görürsünüz üstümde yani. Cidden güzel gözüküyor. Almanızı tavsiye ederim. Tabi Obez koduyla alırsanız daha optimal olur. Şöyle göstereyim üstümdekini de şimdi. Gözüküyor sanırım. Gördünüz mü bilmiyorum. İnşallah görmüşsünüzdür. Neyse. Çok beğendim. İyi bir anlaşma oldu. Bilmiyorum. Zaten markayı da seviyorum. Yani yönetim kadrosu olmak üzere. İçindeki insanları da seviyorum. O yüzden hoş oldu. Bakalım nasıl ilerleyecek bilmiyorum. Neyse, kodumla alışveriş yaparsanız sevinirim.
Sonraki klipte görüşmek üzere. Yüksek ihtimalle bunlarla idmana gittiğimde göreceksiniz ama farklı bir tişörtle giderim. Bu üstümdeki Ruby Bordeaux Oversize. Yüksek ihtimalle idmanda siyah Mentality Oversize'a gideceğim. O da bayağı hoşuma gitti çünkü. Gerçi öbürleri de güzel ama bu Ruby ile, ya Ruby'nin Bordeaux'suyla Mentality'nin siyahı cidden en çok hoşuma gidenler. Şort da güzel. Neyse, sonra idman klibinde görüşmek üzere. Şimdi Iron Athletics kıyafetleriyle ilk güne geldim. Bayağı rahatlar ve harbi beklediğimden daha güzel gözüküyor yani, bilmiyorum hani. Şortu çok sevdim özellikle. Eşofmanlar gelsin, eşofmanları da bekliyorum. Eşofmanlar cidden çok hoş gözüküyor yani. Onları harbi denemek için sabırsızlanıyorum. Ama şimdilik kombin de gösteremiyorum. Birazdan sete gidince görürsünüz. Bu gimbal yüzünden sadece kafamı çekiyor. Neyse. İlk idmanı atıyorum. Şimdi leg extension'ı çekmeyi unuttum. Lying leg curl atacağım. Sonra seated leg curl var. Sonra kol atacağım arada. Lying leg curl'den sonra kol atacağım. Zaten onları da çekerim. Sonra seated leg curl var. Ondan sonra 45 extension var. Sonra iç bacak, kalça ve calf'la karın atacağım. Bugün idmanı bu kadar, lower atacağım. İşte klasik benim lower günü. Sürekli soruyorsunuz gerçi kolu niye lower'da çalışıyorum diye. Çünkü kol zayıf bölgem. Ve hayır, hiçbir upper gününde kolla alakalı bir şey çalışmıyorum. O yüzden benim çok işime geliyor. Yani bilmiyorum, kimseye öneremeyeceğim bir şey değil yani. Çok sizin programınıza bağlı.
Şimdi Ocean yeni lansmandan bir kargo geldi. Green Superfoods'un yeni aroması çıkmış, Fresh Kick diye. Tadı bayağı ekşi ama yani gayet tüketilebilir ki özellikle içinde bu kadar fazla sebzenin kurutulmuş hali olan bir şey olduğunu düşünürsek tat olarak da gayet tatmin edici yani. Hani zaten çoğu mikroyu tüketmeyen insan da tadı için tüketmiyor. Bundan 1-2 ölçek atarsanız gayet temiz olur. Obez10 koduyla da alışveriş, gerçi obez koduyla, alışkanlıktan obez10 diyorum. Obez koduyla da alışveriş yapabilirsiniz %10 indirim kazanmak için. Cidden çok sebze meyve tüketmiyorsanız hani günlük 1-2 scoop atmanızı öneririm ki çok pahalı da değil yani. İyi bir ürün, kullanılabilir kesinlikle. Şimdi spordan geldim. Akşam yemeğini falan yiyeceğim. Klasik her zaman yediğim şeyler yani, göstereyim zaten fixtir. Şu etli şey, bir de işte cornflakes'im. Gerçi bugün istediğim şey kalmamış. Neyse boş ver, çok önemli değil. Şu an başka bir konu hakkında konuşmak istiyorum çünkü sürekli karşıma çıkıyor, ben ne bileyim. 40 defa anlattım ama hala sorulmaya devam ediyor. Mesela şimdi ben haftalık hacim için diyorum ki işte frekansa ve şiddete göre değişmeli, başka bir sürü parametre var. Egzersiz seçimi falan bile yer oynayabiliyor. Neyse. Tamam mı? Adam bana diyor ki işte 1 ve 3 set atayım mesela diyorum 3 frekans için. Diyor ki 3 mü atayım 1 mi atayım bilmiyorum. Yani denemeniz lazım bunu. Yani kimse size önceden nokta atışı olarak şu kadar set atmalısınız, böyle bir şey yapmalısınız gibi bir şey söyleyemez. Hangi hareketi atıyorsun, setleri ne kadar tükenişe götürüyorsun, nasıl bir iyileşme kapasiten var, genetiğini bilmiyorum, ne kadar da spora gidiyorsun bilmiyorum. Sadece ezbere cevap arıyor bazı insanlar ki bu çok yanlış bir şey yani. Çünkü ben mesela bir şey söylediğim zaman hep bir aralık içinde bir şey söylüyorum. Çoğu zaman, yani neredeyse hatta her zaman kesin ve net absolut bir doğru olmuyor. Genelde işte belirli bir aralık içinde o aralığı olabildiğince ufaltmaya çalışıyorum. Tabii elimden geldiğince o doğru ve mantıklı aralığı ufaltmaya çalışıyorum. Fakat her zaman bu kadar doğru, her zaman %100 nokta atışı maalesef söylenemiyor. Çünkü gerçekten değişiklikler var yani kişiden kişiye. İşte kişinin genetik yatkınlığı olur, daha fazla odaklanabilmesi, daha fazla efor verebilmesi olur. Aynı kişinin bile bölgeden bölgeye Genetiği değişebiliyor. Mesela bir adam genetiği çok kötü, o yüzden çok fazla setten iyileşebiliyor. Ama hamstring'i mesela atıyorum çok fazla setten iyileşemiyor çünkü sadece hamstring'in genetiği iyi. Şimdi ben bu adam için sen her şeye bir set yap gibi bir şey de diyemem. Her şeye 3 set yap gibi bir şey de diyemem. Ya o kadar deneme yanılma yöntemiyle bulunması gereken bir şey ki haftalık ne kadar hacmi tolere edebildiğiniz. Tek yapmanız gereken şey haftalar boyunca işte mesela ilk hafta denedin, 3 set denedin. Baktın sonraki haftalarda performans artışı görmüyorsun. Hatta bazen düşüyor performansın. O zaman 2'ye azalt. Ya da 3'te cepte tekrar bırakmaya çalış. Bir tekrar bırak, iki tekrar bırak, onları dene. Deneme yanılma yöntemiyle maksimum tolere edilebilir hacminizi bulmanız lazım maksimum gelişim için ki ben her zaman bunu anlatmaya çalışıyorum aslında. Lütfen böyle dogmatik şekilde bir cevap aramayın. Çoğu şeyin dogmatik bir cevabı yok ve asla da olmayacak ki bu sadece spor için değil, genel olarak hayatta da bu şekilde oluyor. O yüzden genel olarak dogmalardan uzak durmaya çalışın ve birazcık deneyin, sorgulayın, bir şeyleri araştırın ki aradığınız, istediğiniz cevaba ulaşabilin. Neyse, bu konu hakkında konuşmak istiyordum. Hepinize keyifli, iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.